Merhaba arkadaşlar, halka arz hisselerinde ve BIST 100 endeksinde borsada şöyle bir kapanış verilerine bakalım dedik. Bakmaz olaydık. Yani ne oldu? Ne oldu? Savaş mı çıktı? Biz savaşa mı girdik? Ne oldu? Bir dedikodu mu var? Bilmediğimiz bir şey mi var? Diyelim. Gelelim halka arzlarımıza arkadaşlar. Tab Gıda tavan kapatmayı bildi 4. işlem gününde. Vera Geo tavan kapatmayı bildi 3. işlem gününde. Şuna bakar mısınız ya, şu BIST 100 endeksine? Şunu biraz daha küçülteyim. Şu BIST 100 endeksine bakar mısınız? Ford 786 liraya kadar düşmüş. %3 düşmüş. Şişe cam 47, Kare Seramik 73. Neyse. Neyse, her düşüşün bir çıkışı olacaktır arkadaşlar. Vera Geo 3. gün tavan kapatıyor. 19 milyon lot alış emri var tavanda. Güzel. Tab Gıda bugün sabah saatlerinden itibaren hani böyle bir alım fırsatı verdi. Bir eksilere düşme durumu oldu gibi oldu. Olmadı. Tavan kapattı 4. işlem günü. 1 milyon 837 bin lot alış emri var tavanda. Gayet güzel. Dofer Yapı'da 12. işlem günü ne yazık ki taban arkadaşlar. Tabanda 1 milyon 600 bin lot satış emri var. Ve Meka Beton 14. işlem günü tabanda 1 milyon 376 bin lot satış emri var arkadaşlar. Bakın Vera Geo el değiştirme oranı %1.97'ye kadar çıkmış. Gündüz paylaşmıştık. Tab Gıda'nın el değiştirme oranı da %50'leri geçmiş arkadaşlar. Güzel. Halka arz hisselerinde en azından bazı tavanları görebiliyoruz. Yeşilleri görebiliyoruz ama BIST 100 endeksi için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Ne yazık ki borsa endeksimizde, borsamızda düşüş başladı diyebiliriz öğleden sonra. Ama niye başladı? Bakalım bugün takip ederiz. Ekonomistleri dinleriz. Gelen haberlere bakarız. Yarınki duruma bakarız. Yani anlaşılan o ki BIST 100 endeksi 7514'lere kadar geriledi. Belli bir şuradaki 50 günlük hareketli ortalamanın üzerine atamadı kendisini. Yani belli bir direnci geçemiyor anlaşılan. Bakalım. Takip ederiz arkadaşlar. Görelim bakalım nasıl bir performans izleyecek haftanın geri kalanında. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.